Ali Bey merhaba.
Merhabalar beyefendi, hoş geldiniz kanalıma.
Siz de hoş geldiniz Ali Bey. Ali Bey burası neresi? Nerelerde geziyorsunuz?
Beyefendi buralar bir güzel park. Birkaç senedir gelmek istediğim bir yerdir.
Hmm.
Ama ilk önce kanal açılışımızı yapalım istiyorsanız. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Ben Ali Erkul. Bugün sizlerle güzel park gezisi yapalım dedik. Böyle bir güzel hava sıcakken, güneşliyken böylece bir gezi yapalım dedim size. Görüyorsunuz şelale.
Sen mi yaptın Ali bu parkı?
Ben yaptım.
Helal olsun vallahi.
Halkım için yaptım.
Önümüzdeki seçimler oyum senin Ali Bey.
Oylarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Kesinlikle. Ali Bey bu çiçeğin adı nedir? Çok güzel.
Zakkum çiçeği.
Zakkum çiçeği. Bayağı güzel çiçekmiş. Seni şöyle çiçekle çekeyim mi Ali Bey?
Çek bebeğim.
Oo.
Pardon canım benim.
Çiçek yanında sönük kaldı Ali Bey.
Evet görüyorsunuz o kadar milyarlarca para harcadım. Şelaleler yaptım. Parklar yaptım. Ama hiçbir oy kazanamadım.
Helal olsun Ali Bey. Ali Bey göbeğini biraz geri çeker misin? Manzarayı kapatıyor da. <laughs>
Vururum ha.
Evet Ali Bey, başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet. Güzelce parkı gezeceğiz, edeceğiz. Çocukları göreceğiz. Bakalım artık hani çocukları
Evet. Röportaj yapacak mıyız Ali Bey?
röportaj yapalım mı?
Dayak yersek ne olur?
Sen sorumlusun.
<laughs>
<laughs> Evet. Ustacığım böyle güzel manzarayı. Hatta şurada bir köprü var. Köprüyü de çekeriz.
Köprüden de çekeriz Ali Bey. Köprüden geçene kadar sana dayı diyebilir miyim?
De anasını satayım.
<laughs> Tamam, köprüden geçene kadar sana dayı diyeceğim.
Dayına dayı.
Lütfen RTÜK kurallarına uyalım.
Yani evet lütfen.
Şu güzel görüntüyü bozmayalım lütfen.
Yani evet.
Harika bir görüntü. Evet, bu görüntünün içinde görüyorsunuz kocaman bir böcük.
Buçuk.
Evet Ali'cim, bu sahneyi sonlandıralım.
Tişörtüm güzel mi?
Harika.
Bütün Kayseri'lere selam diyorum.
Tişörtün içindekiler daha güzel Ali Bey. <laughs>
Vururum ha. Evet. Aman buradan gitmeyeyim de yoksa sunumu yaparım.
Evet Ali Bey, köprünün yanına geldik.
Evet.
Bu köprünün altında ne kadar su geçmiştir Ali?
Oo, çok sular geçti be.
Çok sular geçmiştir değil mi? Ama suyun rengi hoşuma gitti Ali Bey.
Yok ya.
Yeşil.
Yeşil de temiz değildir ya.
Çok konuşulan köprü. Aha da burada yaptım. Mimara kim olsun?
Geçiş kaç para Ali Bey buradan? Herkes geçebiliyor mu?
Geçişi 100 lira. Geçebilir. Rahatlıkla her türlü geçirebilir. Yani geçebilir.
Tamam. Tamam Ali Bey.
Evet ustacığım. Şöyle etrafı da çekebiliriz. İstersen gezerken de çekeriz.
Tabii ki Ali Bey. Tabii ki.
Dur. Tabelamın oraya. Evet. Ustacığım. Şeklim nasıl? Karizmam nasıl? Güzel midir?
Karizmanız 10 numara Ali Bey. Manzara da 10 numara. Güzel yer.
Merhabalar hanımefendi. Evet. İlla ki tanıdığım birisi geçmeyecek. Geçiyordur. Ve illaki beni böyle selam sabah vermeden gitmezler. Rahatsız edemezler bizi. İlla ki görecekler. Evet. Görüyorsunuz. Şelale akıyor. Hele hoş. Hele mis. Duyduğuma göre takip etmeyenler varmış. Takip ederseniz, destek çıkarsanız sevinirim. Abone olup ve bildirim zillerini açarsanız. Evet, yapmış olduğum parkları sizlere yavaş yavaş dikkatlice göstereceğim. Eğer İstanbul'a gelmek isteyenler varsa herhangi bir parka buraya da gelebilirler arkadaşlar. Görüyorsunuz park şeyimiz şelale, köprü altından su akan deremizi göstereceğiz. Göstermeye de devam edeceğiz. Deniz Bey'e söylüyorum. Şu tarafları çekerseniz, bakın şu tarafları. Çocuklar da şeyin içine girdi. Tabii suyun içine girdi. Yani ben diyorum ki insanlara yerlere çöp atmayınız, tenekeler atmayınız. Bunlar bizim insanlarımız anlamıyorlar. İlla ki çöp atacaklar yere. Doğru mu ustacığım?
Doğrudur efendim.
Ne diyorsunuz düşüncem hakkında?
Ben de bu konuda şiddetle kınıyorum Ali Bey. Hiç sevmem yerlere çöp atılmasını.
Evet.
Elimde en ufak çöp varsa bile cebime koyar. Çöp kutusu yanaştığı zaman onu atarım.
Aynen, en doğrusunu yapıyorsun.
Evet.
Mantığını seveyim senin.
Kamu spotundan sonra videoya devam edelim Ali Bey.
Evet. Çocukları gösterdim mi? Gösterme.
Gösterdim.
Gösterdim mi? Tamam.
Gösterdim Ali Bey.
Devam edelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu. Öyle hoş bir akıyor ki. Sesimi duymak bile çok zor. Ben kendi sesimi bile duyamıyorum.
Sesin gelmiyor Ali.
Sesim gelmiyor mu?
Geliyor geliyor. <laughs>
Evet, görürsünüz. Anlatmaya da gerek yok. Kameraman arkadaşımız gösteriyor.
Evet, şiddetli yağmur sonucu sel baskını. Ali Bey, olay yerine müdahale ediyoruz şu an.
Aynen. Evet, görüyorsunuz o öyle bir su akıyor ki.
Anlatılmaz. Evet. Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Parkı göstereceğim. Bakın. Ekrana getireyim diyeceğim. Çabuk. Gidiyorum.
Dikkat et, düşersin.
Aynen bebeğim ya. Görüyorsunuz. Sizin için giriyorum buraya. Oh. Nere hoş. Oh. Yani ben yaptım buraya. Kullanalım suyu yani.
Ali'cim şampuanla havlu da getirseydin duş alırdın.
Aynen aynen, sabun alıp da duş alırım. Oh.
Bedava suyu buldun tabi.
Aynen. Evet, halkın kahramanı geliyor. Evet, sizler için yine şeylerin önündeyim. Gördüğünüz gibi, görüntü nereden çıktı? Sanki WhatsApp görüntüsü yapar gibi. Sizin için ıslandım. Çünkü güzel videolar çekebilmek için o kadar emek veriyoruz arkadaşlar. Burada kameramana teşekkür ediyorum. Beni çektikleri için. Evet. Ağaçları süper yapmışım. Yani diyorum ya, parkı yaparken o kadar emek harcadık. Gece gündüz sizler için hem video çekebilmek için arkadaşlar. Kameramana ricada bulunsam şu taraflarda çekebilirse sevinirim. Bugüne kadar beni destekleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Desteklemeyen de ayrı bir teşekkür ediyorum. Sanki küfür eder gibi el kol hareketi yaparım. Yakışmaz bana. Biliyorsunuz. Benim gibi YouTuber adama. Evet, yine gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda halkımı selamlıyorum, görüyorsunuz. Şu anda her taraf halk dolu.
Halkın kurbağalar mı oluyor Ali? Ben halk göremiyorum burada.
Olsun. Şimdi başkanımız gelip de geçer. Selam sabahsız şey olmasın diye.
Bu köprüyü de mi siz yaptınız Ali Bey?
Efendim?
Bu köprüyü de mi siz yaptınız?
Evet, köprüsüz tünel olmaz dedi. Bu Türkiye'de bir köprülü tünel.
Helal olsun.
Hiçbir yerde bulamazsınız, hiçbir yerde göremezsiniz.
Güzel köprüymüş.
Ya. Şu arkanızı da çekebilir misiniz? Yani arkanızı derken yanlış anlamayın. Şimdi arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz gibi çay bahçesi var. Millet parka gelirken çay içmeden gitmesin diye çay bahçesi yaptım. Çay, kola, mola, içecekler piknik yapabilmek için çay bahçesi yaptım. Gerçi buradaki yetkililer izin veriyor mu vermiyor mu onu da bilmiyorum. Piknik yapabilmesi için görüyorsunuz. Yani burada nereden baksanız 4-5 tane veya 5-6 tane köprü var. Rahatlıkla karşıdan karşıya geçebilmesi için. Burada da su fışkırtıyor. Pıf diye.
O su niye fışkırıyor Ali Bey?
Şekil olması için fışkırtıyor. Güzel bir açıklama oldu.
Evet.
Teşekkür ederim kendime. Görüyorsunuz. Her zaman yetkililer tarafından temizlenir burası. Gerçi doğru mu bilmiyorum. Evet.
Ali Bey neredesiniz ya? Sizi göremiyorum.
Buradayım arkadaşlar.
Oo, burada.
Evet. Sizin için sürpriz yapayım dedim. Gizledim bakalım kameraman bulabilecek mi diye. Baktım ki tam önümde duruyor.
Vallahi bir parıltı gördüm ama kelinizdi galiba Ali Bey.
Evet, kelim.
Oradan gördüm, yoksa mümkün değil.
Güneşte.
Çünkü çok güzel kamufle oluyorsunuz.
Evet yani. Aynen. Benim gibi.
Askerde neydiniz Ali Bey?
Benim?
Askerde neydiniz? Komando mu?
Her kanal mıydı? Öyle bir şeydi.
Jandarma özel harekat mı?
Olabilir.
Olabilir, evet.
Olabilir. Bütün operasyonlara ben katılırım. Evet, görüyorum. İşte karizma. İşte yakışıklı. Evet. Ülkenin yakışıklısı. Vay, adam istemiyor çekmeme. Görüyorsunuz. Şiddet var. Aa, şiddet var görüyorsunuz. YouTuber adama şiddet gösteriyor. Arkadaş kaç metre şelale yaptırdıysam şelalenin başına gelmiş bulunmaktayım. Demin gördüğünüz gibi. Arkadaş biz burada video çekiyoruz. Biri arıyor, biri videonun içine girer. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Çocuklar da o şelalenin içine girmiş bulunmakta. Görüyorsunuz. Şimdi geri geri geliyorum. Sizlere böyle güzel şeyler gösterebilmek için. Yine çay bahçesi.
Ali Bey ne yapıyorsunuz?
He, geldin mi?
Geldim Ali Bey.
Çiçek kokluyordum ya.
Aa, güzel kokuyor mu?
Ya. Hele hoş kokuyor.
He.
Evet, görmüş olduğunuz gibi yine saklamış çiçeklerle karşılaştık. Evet, size bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız kameraman.
Kesinlikle çekeceğimiz güzel yerleri bitti.
Evet arkadaşlar, sizlere güzel parkı gösterdim, çektim. Manzarası olan yeri de gösterdim. Bu parkın mimarı benim. Halkım için yaptım. Halkıma yaptım. Görüyorsunuz. Kameraman şu şelalenin başında göster.
Gösteriyorum Ali Bey.
Teşekkür ederim beyefendi. Evet. Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilleri açık değilse bildirim ziline, like tuşuna, arkadaşlarınızla, dostlarınız kim var kim yok onları da paylaşırsınız. Sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Güzel kaliteli videolar için. Evet kameraman bir şey der misiniz?
Umarım takipçilerine güzel vakit geçirmişizdir. Yani
İnşallah. İnşallah kimseyi kırmamışızdır.
inşallah.
Elimizden geldiği kadarıyla seviyeli konuşma yaptık.
Gezdiğimiz güzel yerleri takipçilerinle paylaşmak istedik. Görmek isteyenler, izlemek isteyenlere umarım
Evet. Yani hep şey olmasın dedik. Yemek falan.
bu güzelliği iletebilmişizdir kendilerine.
İnşallah
Görüşmek üzere diyorum. Esen kalın.
görüşürüz. Instagram hesabımızı isterseniz alt kısmında da yazarız. Güzel tarifler için, güzel videolar için, görüşmeler için. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet. Doğru istiyorum.